Canlarım selam. Ben matematiği fısıldayan adam. Yine yeniden bomba gibi zımba gibi video ile karşındayım. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? ÖSYM'nin son beş yılında çıkmış soruların tıpkısının aynısı. Logaritma ile karşındayım değerli kardeşim ki burada bir parantez açalım. Sorular birebir ÖSYM'deki çıkmış soruların tıpkısının aynısı. Yani kazanımları, giriş yolları aynı ama birebir aynı değil. Telif hakkı nedeniyle bunu her videoda söylemem gerekiyor. Umarım her şey yolunda, her şey gönlünce gidiyordur ki logaritma A Y T için olmazsa olmaz, çok da zor bir konu değil. Ana kuralları biliyorsan eğer bu videoda emin ol çok rahat edeceksin, çok rahatlayacaksın. Ayrıca bu videoyu sınava girmeden azami en az iki kez izlemeni senden şiddetle rica ediyorum. Tabi yine eşine, dostuna, sevdiğine, sevmediğine videoyu yollarsan bizi mutlu edersin. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik ya hocam ne çözeceğim bir göster hele, gel. Bir uzaklaş gel hocam. Dikkat! iki bin on dokuzda bir, iki, üç, üç tane soru çıkmış. iki bin yirmide bir, iki, üç, üç soru da orada çıkmış. iki bin yirmi birde sadece bir soru çıkmış ki normalde her yıl azami minimum iki veya üç soru geliyor logaritmadan. iki bin yirmi ikide yine bir, iki, iki soru çıkmış. iki bin yirmi üçte de bir, iki, üç olarak üç soru gelmiş hocam. on iki tane mük soruyu çözeceğiz ama senden ricam lütfen bana fokuslan, alıcılarını aç. Seni engelleyecek, seni bu videodan koparacak bütün zalimleri kapının ne yap dışarısına bırak. Haydi bakalım gel birinci soruya. M sayısı birden büyük bir tam sayı olmak üzere. Okey. iki yüz elli altı bölü M oranının bir tam sayı olduğunu, logaritma beş tabanında iki yüz elli altı bölü logaritma beş tabanında M'nin bir tam sayı olmadığı biliniyor. Hocam ya bir dur, burada bir çakallık yapmış. Logaritmayı tabanlardaymış. Ben bunu şöyle yazamaz mıyım? Logaritma M tabanda kaç bu abicim? iki yüz elli altı. Ama ben ilk şu maviye boyadığımdan gitmek istiyorum. Yani iki yüz elli altı bölü M'nin eleman ne olması istiyorsun? Tam sayı. E, M de birden büyükse o zaman pozitif tam sayılar olur burası. Peki iki yüz altıyı, iki yüz elli altıyı bölen sayıları bir düşün. bir, bir alamıyorum hocam. iki, ikiyi alırım. Neden hocam iki ile başladım? Lan iki yüz elli altı ikinin sekizinci kuvveti. Uyan. O zaman ikinin kuvvetlerini yaz. dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı. Acaba yeterli sayıda yazdık mı? Gel. Onu nasıl buluyorduk? Pozitif tam sayı bölen sayısından. iki yüz elli altı, iki yüz elli kaç kardeşim? sekiz. Bunun pozitif tam sayı bölen sayısı üstü bir artı dokuz. dokuz tane olması gerekiyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Doğru yoldasın. Biri ne yapamıyorsun? Alamıyorsun. Sorunun başında bana M ne dedi? Birden büyük dedi. Birinci kısmını hallettim.
İkinci kısmı da yeşille çözmek istiyorum. Şimdi buraya kadar sorun yok. Burada da logaritma m bölü iki yüz elli altı eşit olmasın tam sayıyı istiyoruz. Ha. O zaman ben şöyle bir ayar çekiyorum bak. Logaritma m iki yüz elli altı ne hocam? iki yüz elli sekiz. Şimdi kaçırma. Bu sekizi başa at. Attım hocam. Logaritma m tabanında iki. Şimdi dikkat. Ben buraya iki yazarsam m yerine şuraya iki bölü ikiden logaritma ne olur? bir, sekiz çıkar oldu. dört yazarsam dördün üstündeki iki yüz elli iki ters olarak başa gelir. sekiz çarpı bir bölü ikiden yine tam sayı oldu. Sıkıntı yok. Sildim. Billboard'um dar çünkü. Anlata anlata gidelim gel. dört de oldu. Hocam sekizi verdim. sekiz verdiğim an sekizde ikinin küpü başa bir bölü üç gel. sekiz bölü üç. Dananana, dananana. Tam sayı değil. O zaman sekiz benim alacağım birinci eleman. Güzel. Peki on altı. on altı ne hocam? iki üzeri dört. dört bir bölü dört diye başa gelse sekiz ile bir bölü dördü çarp iki. O da oldu abi. Onda da bir sıkıntı olmadı. O zaman da normal maviyle boyayalım. Dikkat. Buradan sonra sıkıntıları seç o zaman. otuz iki ne abi? iki üzeri beş. beş başa gelecek. sekiz bölü beşten tam sayı olmaz. altmış dört. iki üzeri altı. altı başa bir bölü altı diye geldi. sekiz bölü altı. dört bölü üç. Tam sayı değil. yüz yirmi sekiz. iki üzeri yedi. yedi başa bir bölü yedi diye geldi. sekiz bölü yedi ne değil hocam? Tam sayı değil. iki yüz elli altı verirsen cırrak diye altına yaparsın. Neden? Lan o iki yüz elli sekiz. sekiz başa bir bölü sekiz gelir. sekiz bölü sekizden cevap ne gelir? bir. O zaman beni sağlamayan M'nin alacağı kaç farklı değer var cancağızlarım? dört tane değer var. Hemen gel. Birinci soruyu gömdük bile. Ne demiş iki bin on dokuzda bakalım. Arya kullandığı bilimsel hesap makinesinde x yirmi yediden küçük olmak üzere her x pozitif tam sayısı için logaritma üç tabanda x değerini hesaplıyor. Her bir değerin ya tam sayı ya da ondalıklı sayı olduğunu görüyor. Tamam. Arya ekranda görünen diğer tam değer, pardon görünen değer tam sayı ise o sayıyı güzel. Ondalıklı sayı ise o sayının tam kısmını bir kağıda yazdıktan sonra yazdığı bu sayıların toplamını buluyor. Okey. Şimdi x yirmi yediden küçük değil mi hocam? Doğru mu? Doğru. Ve pozitif. Pozitif. Nereden başlayacaksın x'lere? Birden. Yani senin x aralığın neresi hocam? yirmi yedi x bir. Tamam. Birden başlıyorum. Logaritma üç tabanda bir. Ne olması lazım hocam bunun sonucunun? sıfır. Logaritma üç tabanda iki. E bu da sıfır tam bilmem bir şey olduğu için ondalık kısmını değil de tam kısmını alıyormuşuz. Bu da sıfır.
Logaritma üç tabanda üç ne geldi nihayet? bir. Güzel. Peki nereye kadar bir tamlı gelecek bu sayılar? Şöyle fıtı fıtı devam edelim. Logaritma üç tabanda dört bir küsür. Logaritma üç tabanda beş bir küsür. Nokta nokta nokta. Logaritma üç tabanda dokuz ne gelecek öğretmenim? iki tam. Dur. Hocam o zaman kimden kime kadar? Bak buradaki sayıları toplayacağım çünkü araya bulduğu sayıları topla diyor. Tamam. Şimdi hocam o zaman üçten bir geldi. Bak üçten bir geldi. Şurayı aşağı yazalım mı? Şöyle hafif uzaklaş bakalım. üçten bir geldi. dörtten, beşten, altıdan, yediden, sekizden. Bunların hepsinden bir geldi. bir çarpı altıdan altıyı bulduk buraya bak. Buraya saklayalım cevabı. altı var elimde. Peki. Logaritma üç tabanı dokuz. Devam et. Logaritma üç tabanında onda iki tam bilmem bir şey gelecek. Fıtı fıtı fıtı. Logaritma üç tabanında nereye kadar? yirmi yedi. O ne çünkü üç. Peki hocam bundan bir önceki ne? Logaritma üç tabanda yirmi altıda iki küsürlü bir şey gelecek. Yani teacher yirmi altıdan dokuz çık. Son terim eksik terim yapalım ya. Enayi gibi sayı yazmayalım onu. yirmi altıdan dokuz çık. on yedi. bir ekle on sekiz. on sekiz tane her birinden ne geldi hocam? otuz altı geldi. Bitmedi. Topla diyor. altı vardı. altı vardı. otuz altıda böyle geldi. kırk iki. B şıkkına düşme. A B V olma. Dikkat. Logaritma üç tabanda yirmi yedi dahil. üç daha eklersen cevap ne gelecek kankacığım? Arya'nın topladığı sayılar kırk beş gelecek. Bu kadar basit. Bayılan falan yoktu merkezi iyi. Ama aman ya daha yeni başladık ya. Ne demiş iki bin on dokuzda? Logaritma dokuz tabanda x ile logaritma yirmi yedi tabanda bir bölü x sayılan aritmetik ortalaması bir bölü iki. Abi aritmetik ortalama bul o zaman ya. Logaritma dokuz tabanda x artı logaritma yirmi yedi tabanında bir bölü x bölü iki eşittir. Sesim gidiyor. bir bölü iki. E hocam. E bunlar gitti canım, uğraşma. Peki kaçırma. Ben bu logaritma dokuz ne hocam? üçün karesi. Öbürü ne? üçün küpü. İkisini bir eşitlesem. Yani burada burada her tarafın küpünü alsam. Burada her tarafın karesini alsam ne olacak? Bak kaçırma. Logaritma dokuz üçün karesiydi. üç üzeri altı x'ün küpü. Bu da logaritma üçün küpüydü tabanında. Karesini aldım. üç üzeri altı bir bölü x kare eşittir bir. Logaritmada toplama varsa tabanlar aynıysa ne yapıyorduk kankacığım? Söyle söyle korkmaya çarp. Logaritma üç tabanında altı x'in küpüyle bir bölü x kareyi çarpıp bir eşitle. Bunu aşağıya kat. Onları da indir. Sadeleştirirsen x eşittir üç üzerine geldi cancağızım altı. Sen x'i buldun. Artık gerisi kolay. Ne istiyor senden?
Logaritma seksen bir tabanında x gel. Logaritma seksen bir tabanında x. O da logaritma seksen bir tabanında üç üzeri altı. O da logaritma üç üzeri dört, üç üzeri altıdan dört başa bir bölü dört. altı normal geldi. Log üç tabanında üç zaten ne cancağızım? bir. altı bölü dörtten. Cevabımız nur topu gibi ne gelecek canlarım? üç bölü iki gelecek. iki bin on dokuzun üç sorusunda boynunu ne yaptık? Kırdık. Gel. Geldim iki bin yirmiye ne olmuş? K bir tam sayı okey. birden yüze kadar okey. Logaritma iki tabanında içeride logaritma üç tabanında K ifadesinin değeri tam sayıya eşit. Ha, bunun sonucu bir pozitif tam sayı ise dikkat. O zaman şu üst taraftan iki üzeri bir gelebilir. Neden? Logaritma iki bölü ikiden bir. ikinin karesi gelebilir. Logaritma iki bölü ikiden o iki üzeri iki başa attın yine bir geldi ama başındaki ikiden iki çarptık. ikinin küpü olabilir. Böyle gitmesi lazım. O zaman yazıyorum. K'nın alacağı değerleri de bul diyorsa bana. Logaritma üç tabanda K iki üzeri bir. Logaritma üç tabanında K ikinin karesi. Logaritma üç tabanında K ikinin küpü. Bir durdum. Lan niye durdun hocam? Kanka K dediğim bir ile yüz arasında olsun. Bir bak bakayım şuraya. Buranın sonucu kaç? sekiz. Şunu bir sok bakalım aşağıya. K üç üzeri sekiz ne abi? Bilmiyoruz bile değil mi? üç üzeri altı yedi yüz yirmi dokuz. Devamını bilmiyoruz. O zaman buraya gidemezsin. O zaman buradan yakalayacağım. Sok bunu altına. K üçün karesinden K ne geldi? dokuz. bir ile yüz arasında. ikinin karesi kaç? dört. üçü sok. K üç üzeri dörtten. Hop. K da buradan ne geldi? seksen bir. E kardeşim alacağı değerleri topla diyor sana zahmet. Topla. Cevabımız ne olacak? doksan olacak. Aha da logaritmanın ilk sayfasını ne yaptık? Gömçürdük. Gel. Gel hocam gel. Neredeyiz? Murtaza dededeyiz. iki bin yirmi sorusunda. Evet geldik iki bin yirminin ilk sorusuna. Hatta ikinci sorusuna hocam sakin ya. Ne demiş? Murtaza dede. Tamam. Nalburdan aldığı demiri üç eşit parçaya böldüğünde her parçanın uzunluğu log iki tabanda x birim dur. Hocam demir neye eşit? üç çarpı logaritma iki tabanda x'e. E hocam dört eşit parçaya böldüğünde her parçanın uzunluğu log iki tabanda x küp bölü sekiz biliyormuş. O zaman eşit dört çarpı logaritma iki tabanında x küp bölü sekiz. Hay maşallah. Tamam. Neyi arıyoruz? Demirin uzunluğunu. E bir zahmet. Hocam üçü yukarı atsam, dördü yukarı atsam gel. Logaritma iki tabanında x küp. Logaritma iki tabanında x küp bölü sekizin dördüncü kuvveti. Dur. Hocam peki Bunları sildin. Niye? İki tarafta aynı çünkü. Aynı tabanda alınmış. Üstünü dağıt bakalım. X üzeri on iki bölü sekiz üzeri dört. İçler dışarı yapmadan şuradan şunu sadeleştir. X üzeri dokuzu sekiz üzeri dört bulduk. Bak bir dursun bu. Bir dursun ya. Bana şurası demirin uzunluğunu bulacak. Bak kaçırma. Orayı ben nasıl yazmıştım en son? Demir hop logaritma iki tabanda ne yazdık? X küp. X üzeri dokuz buysa ben şunu ikinin dördüncü kuvvetinin küp olarak yazamaz mıyım? Yazarım. O zaman hem x üzeri dokuzu hem de iki üzeri dört üzeri küpü üçüncü kuvvetten köke alırsan eğer x küp yerine ne yazabilirsin? iki üzeri dört. E geldim bunu burada yerine yaz. Yazıyorum hocam, bitireyim. Logaritma iki üzeri iki üzeri dörtten dördü başa attın. E logaritma iki tabandakilerine geldi zaten bir. O zaman benim Murtaza dedemin aldığı demirin uzunluğu kaç birimmiş? dört birimmiş. Bu kadar basit. Gel. Geldim hocam nereye? iki bin yirmiye. Devam ediyoruz. altıncı sorudayız. X'i birbirinden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Şimdi dur. Yorum yaptıracak ama şurada bir yorum yapar mısın? X'i kürekle bunun altına soksan. iki aşağı düştü. X üzeri sıfırdan. Ha. E hocam x üzeri sıfır ne oldu? bir. bir ikiden büyük mü hocam? Değil. O zaman bir dur. Şimdi burada bu eşitsizliğin demek ki yön değişmesi lazım matematiksel olarak. Doğru mu? Doğru. Burada yön değiştirmek için x'in iki şart olması lazım. Ya negatif ya da sıfırla bir arasında. Abi pozitif dediysek o zaman x Allah'ın emri peygamberin kavli sıfırla ne arasında? bir. Neden teacher? Logaritma bir bölü iki iki alırsak en azından iki üzeri eksi bir ikiden eksi bir küçük sıfırdan eşitliği, eşitsizliği sağlanır. Tamam. X'i buldum. Y'ye geldim. iki üzeri sıfır. Aşağı düşür y'yi. Y de kimden büyük hocam? birden büyük. Ne arıyorum? Her zaman doğruyu arıyorum. Abi bunların toplamları daima birden büyük olur. Çünkü biri birden büyük, biri de sıfırla bir arasında pozitif. Doğru. Y'den x çıkma değil de bunu şöyle düşün. Y x'ten evet hocam daima büyük olur. Yalnız x çarpı y her zaman birden büyük olmayabilir. Neden? Y'yi iki alırsın. X'i gidersin bir bölü sekiz alırsın. iki çarpı bir bölü sekizden ne geldi? bir bölü dört. Yani sıfır nokta yirmi beş. Yani birden büyük değil. Doğru cevabımız anam renkli kalemde sandık lan kendimize. Ne olacak cancağızlarım? bir ve iki olacak. Haydi arkada uyuyor birisi. Uyuma, gel buraya. Gel uykunu aç. Bir hesap makinesinde ne olmuş ya? İşlem yapıldığında makine işlemin sonucu tam sayı ise o sayıyı, ondalıklı sayı ise bu sayının tam kısmı ile birlikte virgülden sonra ilk iki basamağını görüntülemektedir. Tamam. İndim aşağıya. Poyraz bu hesap makinesinde ln on dört tam onda dört işlemini yaptırdığında ekranda iki virgül otuz dört değerini dur.
Ln on dört virgül dörtte ne bulduk abi biz? iki virgül otuz dört. Okey. Ln sıfır dokuz işlemini yaptırdığında yaptır onu da. Ln sıfır onda dokuz eksi bir tam sıfır iki bulmuş görünüyor diyor. Tamam. Okey. Poyraz bu hesap makinesinde ln sıfır tam yüzde yirmi beş işlemini yaptığında hangi değeri görür? Bir dur. Ne istiyor benden? Ln sıfır nokta yirmi beş. O da ne hocam? Ln bir bölü dört istiyor. Doğru mu benden? Wow wow wow. Bakacağız. Şimdi kaçırma. Ben burada bir bağlantı kurmam lazım bana verdiklerinde. Şimdi ben bunları taraf tarafa çıkarsam on dört virgül dört sıfır virgül dokuza bölünüyor. Virgüller de gidiyor değil mi? Çıkarma varsa ne var? Bölme var. Peki on dördü dörde, on dördü dokuza böldüğüm zaman yüz kırk dördü dokuza bölsem of on altı. Aha. O zaman bunları birbirinden çıkar. Yani ln on dört virgül dört ile logaritmada çıkarma neydi? Bölme yapmak demekti. Şurayı bir eksiyle çarparsam bu artı oldu. Topla abi yukarıdan aşağıya. altı, üç, üç. üç virgül otuz altı. Peki hocam burası ne etti? Ln on altı eşittir üç virgül otuz altı. iki üzeri dört doğu. dördü başa at. Ln dört tane iki. üç virgül otuz altı. Hocam üç yüz otuz altıyı dörde böl hocam. Gel şurada bölelim gel. Şimdi yanlış böleriz, yamul, yamulmayalım. dört kere yedi, dört kere sekiz. dört kere sekiz, otuz iki. on altı, on altı, dört kere dört, on altı. Aha da bunu buldum. seksen dört. Bir de virgülümüz var. sıfır virgül seksen dört. Bu cepte. Neyi bulduk? Ln iki. E ne oldu ki hocam? Lan gel düdük gel. Ln bir virgül <laughs> Allah konuşamadım. Ln bir bölü dört ne? Ln iki üzeri eksi iki. At eksi ikiyi başa. Eksi iki tane ln iki. E sen buraya sıfır virgül seksen dördü çakıp eksi iki ile çarparsan ne olur cevap? Sen söylesen ben cevap vermeyeceğim. Eksi bir virgül altmış sekiz olur. Bu kadar gel. Vallahi hocam göme göme gidiyoruz gel. sekizinci sorudayız. iki bin yirmi ikiyi dinle. M bir tam sayı olmak üzere log yedi tabanında M, log iki tabanda M kapalı aralığında bulunan tam sayılar üç beş kapalı aralığında bulunan tam sayılarla aynıdır. Tamam. M sayısını alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi hocam üç beş kapalı aralığı ne demek? Bir söyle bana ya bunu. üç var. dört var, beş var. Doğru mu? Doğru. Peki ben, ben bunu şöyle değil de şöyle göstersem. ikiden açık, altıdan açık desem. Burada kimler var yine? üç, dört, beş var. O zaman bu alt sınırı gelip buraya, üst sınırı da gelip buna eşitleyeceğim. Ama nasıl eşitleyeceğim? Eşitsizlik tarzında. Yani logaritma yedi tabanında m ikiden büyük olsun.
Logaritma iki tabanda m altıdan küçük olsun. Kürekle bunun altına girer. M'yi aşağıya düşürürsek yedinin karesinden m neyden büyük? kırk dokuzdan. iki ile kürekle altına gir. altmış dört. M de kimden küçük hocam? altmış dörtten. Bana neyi soruyordu? M'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyordu hocam. Burada en erken değer elli. Son değer altmış üç. altmış üç eksi elli bölü artış miktarı bir artı birden on dört tane ne alabiliyor benim M kardeşim? Değer alabiliyor. Gel şu Rönesans tablosuna şöyle bir uzaktan bakalım. İkinci sayfamızda ne yaptık? Gömçürdük. Son dört sorudayız. Orada biri bayıldı mı? Yok ya, bayılmadı hocam. İyi iyi. İyi hocam. Vallahi ba- bayılmadı değil mi? Aman aman hocam, canlı yerim gel. Geldim iki bin yirmi ikiyi iyi dinlemeni istiyorum. Evet geldim dokuza, ne demiş bakalım. Kenar uzunlukları A ve B birim olan dikdörtgenin alanı S birim kare olmak üzere ln S, ln A çarpı ln B artı bir eşitliği sağlanıyorsa bu dikdörtgene logaritmik dikdörtgen denir. Okey öğretmenim. Buna göre kare şeklindeki logaritmik dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Hocam şimdi elimde bir karemiz var. Bir kenar uzunluğuna da xx diyelim. Bu arkadaşın alanı ne geliyor öğretmenim? X kare geliyor. Güzel. Peki ben S gördüğüm yere, yani bu S. Güzel. A ve B gördüğüm yerde kenarlar ne hocam? X. Bunları bir formülde yazalım. Gel beraber. Ln x kare eşittir ln x çarpı ln x artı bir. Bir ayar çekelim. Şunu başa at. iki ln x. Burası ne oldu hocam? Şöyle ikisini e, çarpım durumunda çarparsan ln x'in neyi oldu? Karesi artı bir. Kaçırma. Hocam değişken değiştirirsek bu arkadaşa v diyeyim ben. Kafamız karışmasın. iki v eşittir v kare artı bir. At iki v'yi karşıya. V kare eksi iki v artı bir eşittir sıfır. Bu da v eksi birin karesi sıfırdan. Ops. V'yi ne bulduk hocam? bir. Kaçırmanı istemiyorum şimdi. Bak şuraya kırmızıyla en son yazacağım. Ln x'i ne bulduk abi biz? bir. Ln x ne demek? Logaritma e tabanda x bir. E'yi kürekle altına sok. X eşittir e üzeri birden e. Ne istiyordu lan benden? Dikdörtgenin çevresi. Yani bunun çevresi ne? Çevre. Lan güzel yaz hocam. Niye öyle yamuk yumuk yazdın? Dur düzgün yazalım. Gel. Çevre. Bayağı düzgün oldu. dört x'e x yerine de e koyarsak doğru cevabımız ne gelecek canlarım? dört e gelecek. Bak soru çok korkunç görünüyor. Ama bir girdin soruyu cırrak diye ne yaptın hocam bu sefer? Sen onu cırraklaştırdın, altına yaptırdın. Gel. Geldim onuncu soruya. Biraz hoş olmayan bir sorudayız. Yani Dayak yiyebilir burada matematikçi. Bir matematik öğretmeni koca eşine şaka yapmak amaçlı evlerindeki kablosuz internet şifresini değiştirerek modemin yanına aşağıdaki notu bırakmış. Demiş ki fonksiyonun tanım kümesinde yer alan tam sayıların toplamı şifre. İnternet şifresini bul. Yani benim tabanımda ne var? X eksi dört bir kere sıfırdan büyük olacak. Üstte kim var? Eksi x kare artı on altı eksi yirmi sekizin de sıfırdan büyük olması istiyorum. Ayrıyeten benim tabanım bir olamaz. X eksi dört bir olamaz. X ne olamaz? beş olamaz. Bak bunu unutan cır diye altına yapar. Ona göre de şık mutlaka soruda vardır. Şimdi ben ne istiyorum yani? X dörtten bir büyük. Şurayı da bir çarpandan ayıralım. Eksi x artı x. Eksi on dört artı ikiden ortayı verdi. Buradan da bir köküm iki. iki mi hocam? Eksi iki. Diğer köküm on dört geldi. Tablo yapalım. Orası için tablo yapmak zorundasın. Eksi ikiden on dörde açık açık. İşaretim eksi artı eksi. Ben nereye arıyorum öğretmenim? Sıfırdan büyük yerlere. Bak şimdi dikkat. Ama sorunun başında ne dedik? X dörtten büyük olacak. O zaman şurada bir de dört diye kardeşim var. O zaman sen eşitsizin bu tarafını alacaksın. Yani dörtten büyük, dörtten büyük, on dörtten küçük değerleri alacaksın ama eğer beşi de alırsan cır diye altına yaparsın. Kim var burada? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakkalcı Mehmet amca gibi topla. on üç, yedi daha yirmi. on iki, sekiz daha yirmi etti kırk. on bir, dokuz daha yirmi etti altmış. yetmiş, yetmiş altı. Eğer beşi de alsan bak seksen bir seni burada bekliyor. A B V cırrak diye ne yapardın? Altına yapardın. Aman dikkat. Gel. Son iki sorudayız. iki bin yirmi üçün son iki sorusu da logaritmayı da bitirmiş oluyoruz. Dik koordinat düzleminde fx eşittir log üç tabanında x. Lan sesime ne oluyor benim ya? Bir kahve içeyim dur ya sesim. Hocam se- ha aa, geldi. Sesim geri geldi. Güzel. Dik koordinat düzleminde fx eşittir log üç tabanında x, gx eşittir log bir bölü dokuz tabanında x töbe töbe töbe. Grafikler şekilde verildi. A B noktaları f fonksiyonunun grafiğini, C D noktaları ise g fonksiyonunun grafiği üzerinde. Tamam. Şekilde hem dokuza sıfır noktasından geçen A D doğru parçası hem de B C doğru parçası x eksenine dik olup A D C'nin alanı yirmi yediymiş. Dur. Abi bu da dik diyor. Bu da dik diyor. Bu mor üçgenin alanı da yirmi yedi demiş. Bana da şu turkuaz rengi sormuş. Hocam okey. Peki kaçırmanı istemiyorum. Ben bu dokuzu bu y eşittir log üç tabanda x'te yerine koysam şurada ekseni kestiği yere fıtı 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 kaç bulurum kankacığım? iki. Aynı dokuzu burada yerine koysam bir bölü dokuzdan dolayı ters çevir eksi bir mi olur o da? Evet. Aha da bu da eksi bir. Kaçırma. Sen A D genişliğini ne buldun hocam? üç. Yazıyorum bak. A D genişliği üç. Yüksekliği bilmiyorum. Yükseklik neresi hocam? Orayı böyle boyayalım da görünsün. Neyle boyayayım hocam?
Şu kırmızıyla boyadığım yer benim yüksekliğim. Buraya da h diyorum. Çünkü paralel ikisi de birbirine dik bunlar. Tamam. O zaman diyorum ki üç çarpı <clears throat> h bölü iki eşittir yirmi yedi. Kış kış gitti. H'ı ne bulduk hocam? on sekiz. dokuza on sekiz eklersek aha da buranın apsisi neymiş? yirmi yedi. Şimdi benden ne istiyordu bu çılgın crazy boy? A B C üçgenin alanını istiyor. Okey öğretmenim. Yüksekliğim var. Bir de tabanı bulursam nasıl bulacağım? Artık burada yirmi yedi koyarsan bak şimdi nerede kesecek benim ekseni? Fıtı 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 üçte. Aha da buranın genişliği üç. Aynı yirmi yediyi burada koy bakalım. Logaritma dokuz tabanında yirmi yedi. dokuzun üstündeki ikiyi bir bölü iki. yirmi yedideki üçü buraya at başa. Bu da ne geldi hocam şurası da üç bölü iki. Alan A B C için yükseklik kaç? on sekiz. Taban üç artı üç bölü iki bölü bir de ne diyeceğim hocam? iki. Kış, kış. Gitti. iki kere üç altı, dokuz bölü iki ile dokuzu çarparsak doğru cevabımız ne gelecek canlarım? seksen bir bölü iki gelecek. Bak asla zor değildi. Yerine koydun tık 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 tık, ne yaptın? Gömdün geçti. Geldik son sorumuza. iki bin yirmi üçün son sorusu, bu videonun da en minnoş sorusu. Gömüp gidiyoruz. Logaritma üstü okumadan hocam. Hocam üstü oku. M pozitif bir gerçel sayı olmak üzere hepsini ne tabanda vermiş? dokuz, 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 üç. Vay arkadaş. Sol tarafı bir düzenle o zaman. Logaritma dokuz tabanında toplama varsa çarpıyor muyduk? M artı altı ile M artı iki çarpılacak. Çıkarma varsa iki M artı beş bölündü eşit. Ya yan tarafı da ben log dokuz tabanında yazamaz mıyım? Yazarım. Şöyle yazsam üçün karesi ikinin karesi, bu ikiler başa atılınca birbirini götürdüğüne göre ben bu sağ taraf logaritma dokuz tabanı dört diye ne yaptım? Güncelledim. Neden teacher? Bak şimdi. Kış. Bitti. Üstü çarp iki m artı beş ile dördü çarp. M kare artı sekiz m artı on iki eşittir. sekiz m artı ne geldi? yirmi. Çuçu çuçu gitti mi? Gitti. At on iki karşıya. M kare eşittir sekizden. M artı eksi iki kök iki gelir. Doğru bağırıyorsun da adam soruda ne dedi sana? Pozitif dedi. Doğru cevabımız ne olacak canlarım benim? B şıkkı iki kök iki olacak. Şöyle bir Rönesans tablomuza uzaktan bir bakalım. Adeta logaritmada ne yaptık? İçinden geçtik. Böylelikle son beş yılın tıpkısının aynısı da. Logaritmayı da seninle beraber adeta geberttik. Bir sonraki ÖSYM'de tıpkısının aynısında görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun kardeşim. Hoşça kal.